Sevgili kuzularım, bugünkü ne yapıyoruz? Sayı problemlerinin testini de çözüp meseleyi ne yapacağız kuzularım? Artık bu sayı problemleri meselesini kapatacağız. Önce abone olmayı unutmuyoruz kuzularım. Hadi başlayalım sorularımıza bakalım nedir sorularımız. Birinci sorumuz diyor ki bir lokumcu içerisinde güllü ve sade lokumların bulunduğu iki tane paket düzenlemiş. Tamam. Bu paketlerdeki lokum sayıları ile ilgili aşağıdaki ifadeler verilmiş. Tamam. Birinci paket diyor. Birinci paket. Ha, buraya birinci paketi yapıyorum. Ne var burada? Güllü var ve sade var. İkinci paketimiz var. Bunda da güllüyle sade var. Tamam. Birinci paketteki güllü lokum sayısı sade lokum sayısının 3 katıymış. Tamam. Ne değilse yazıyoruz. Bizde hiçbir şey yok. Bak. Sade lokum sayısına x dersem güllü lokum sayısı onun kaç katı? 3 katı. Tamam. Mesele kalmadı. İkinci pakete gerek bak nedir? İkinci paketteki güllü lokum sayısı sade lokum sayısının 2 katıymış. Buna x dedik ya, buna da y diyek. Sade y ise güllü neymiş? 2y. Bu da tamam. Şimdi buraya bakın. İki paket arasındaki şimdi denklemi kuracağız. Birinci paketteki lokum sayısı, birinci paketteki sade lokum sayısı. Bak sade yani ne? X. İkinci paketteki güllü lokum sayısı yani güllü lokum sayısı 2y. Bunun nesiymiş arkadaşlar? 2 katıymış. Yani buradan çıkan sonuç x eşittir 4y. Aha. X ile y arasında bağıntı bulduk mu? Bulduk. O zaman hepsini ne yapak? Y türünden yazak. 3x ne yapar burada? 3x 3 kere 4 12y. X neydi? 4y. Bak şimdi y'den başka bilinmeyen kaldı mı? Kalmadı. Bu iki pakette toplam 190 tane lokum varmış. İyi bakalım. Birinci pakette 12, 4 daha 16y var. Üçüncü paket, ikinci pakette 2y, y daha 3 tane var. Toplam ne yapacağız? 190. Buradan 19 tane y eşittir 190'dan y eşittir 10 çıkar kuzularım. Bize ikinci paketteki lokum sayısı. İkinci pakette toplam kaç tane lokum var? 3y. O zaman 3y'den sonuç ne çıkar? 3 kere 10, 30 doğru seçenek A seçeneği bulunur canlarım, ciğerlerim. Geliyoruz taksimetre. Bir taksimetre ilk 5 kilometrede her bir kilometre için ne yapıyor? Sabit bir ücret alıyormuş. İlk 5 için açılış, eliniz ayağınız alışsın diye. 5 kilometreden sonraki her bir kilometre içinse öncekinden farklı ve yine sabit bir ücret alıyormuş. Tamam. Buna göre 14 kilometre yol gidince 33 lira. Şimdi 14 kilometreyi ne yapacağım ben? 14 kilometreyi ikiye ayıracağım. Bir ilk 5 kilometresi ayrı bir ücret. Sonraki 9 kilometresi ayrı bir ücretmiş. O zaman bunu şöyle yapalım. İlk 5 için x lira alsa ilk 5 için 5x ödedik mi? Tamam. İkinci 9 için de y lira ödeyelim. 9y. Toplam kaç lira ödüyormuş bu para olarak, kaç lira bunun değeri? 33 liraymış. Eyvallah.
İkincisi için diyor 22 kilometre yol gitmiş. 22'nin yine 5'ini ayır. Geriye kaçı kalır? 17. 5 için ne yapıyorum? X bu sabit. Geriye 17 için de Y. Bu sefer bu para kaç lira çıkıyor? 19. Aa, elimize iki bilinmeyenli denklem çıktı mı? Çıktı. O halde neydir? O halde bu denklemi çözülük. Yukarı eksiyle çarpınca bunlar gider. 17'den 9 çıktı. Ne yapar? 8y. 49'dan 33'ü çıkartırsam ne yapar? 16. Yani y neymiş kuzularım? 2 liraymış. Y 2 lira. Y 2 ise buraya yazak bakak. 5x 9 kere 2 18 eşittir 33. 5x eşittir 33'ten 18 çıktı 15. Aa, ilk başta daha pahalı alırmış. X 3 liraymış. O halde ben ne diyelim? Kaç kilometre yol gideceğim? 7 kilometre. 7 kilometreyi de ne yapıyorum arkadaşlar? Şuraya yazak 7 kilometreydi. Yine 2'ye ayırıyorum. 5, 2 diye. İlk 5 için kaç lira diyorum? X yani 3 liradan 5 kere 3 15. İkinci 2 için ne diyorum? 2 lira. 2 çarpı 2'den 4 de buradan ödeyeceğimiz para 19 lira oluyormuş kuzucuklarım. Tamam mı? Anladık mı? İyi bakalım. Şimdi geliyor buraya. Maaş meselesi. İyi tamam maaş. Bir iş yerinde aynı gün işe başlayan Gamze ve Seda'nın, Gamze var bir de Seda var. Ne diyorsa yazıyor. Hiç problem yok. Gamze'nin maaşı 19.000 lira. Seda'nın maaşı da 16.000 lira. Tamam, onunki de 16.000 lira. Şimdi diyor ki Gamze'nin maaşını her 6 ayda bir 1500 lira. Sade'nin maaşı, Seda'nın maaşı da 4 ayda bir A lira artıyormuş. Aradan kaç yıl geçti? 4 yıl. 4 yıl kaç ay eder? Önce 4 çarpı 12, 48 ay. 48 ay sonrasına gideceğiz. Şimdi Gamze her 6 ayda bir zam alıyor mu? Evet. Kaç kere zam almıştır? Hemen 48'i 6'ya bölüyorum. 8 kere ne aldı? Zam aldı. Kim aldı? Gamze aldı. Gamze'nin maaşına kadar 19.000. 8 kere zam aldı. Her zamda kaç lira aldı? 1500. Tamam. Sonra bunların maaşları eşit oluyor diye eşit diyelim. Eşittir. Eşittir bu alta yazak. Morun maaşı ne kadardı Seda'nın? 16.000. Bu kaç kere zam aldı? 48'i kaça bölüyoruz? 4 ayda bir zam yapıyor. Bak bak buna torpil geçirir. 48'i 4'e bölersem bu 12 kere zam alıyor. Her zamda kaç lira alıyor bu? A lira. O zaman 12 çarpı A alıyormuş. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. Haydi bakalım. 19.000'den 16.000'i çıkarak ne kalır geriye? 3.000. Tamam. 8 kere 1500 de 12.000. O da tamam. Eşittir 12 aymış. 12 3000 daha 15.000 lira zam almış 12 çarpı ayda. Her tarafı 12'ye bölersem kuzularım bu 1250 lira eder. Demek ki her 4 ayda bir 1250 kayme zam alırmış. Ey bakalım. Bak demek ki bu işçi ne? Çalışkan işçi 4 ayda bir zam almış yani. Boşuna vermezler onu herkese.
Yani öyle zannetmeyin, öyle zamlar iş yerinde böyle dağıtılıyor. Bir aşevinde ihtiyaç sahiplerine çorba dağıtılacakmış. Eyvallah, Allah razı olsun. Bir tencere çorbanın tamamı özdeş boş kaselere veya özdeş boş bardakları tamamen doldurarak dağıtılıyor. Tamam, geç bunlar hikaye. Bir tencere çorba 120 kase, 120 kase, 120 tane kaseyi doldurduk, 120K. Ve 150 tane bardağı dolduruyormuş. 150 tane bardak, tamam. Aynı tencerede ne yapıyoruz? Böyle değil de bunu diyoruz ki ya da 75 kaseye dolduruyorsam bu sefer 200 tane bardak, daha fazla bardağı dolduracağım değil mi? İkisi de tencere değil mi? Evet, o zaman bunlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Haydi bakalım, at bunu öbür tarafa. 75'i bu tarafa atarsan 120'den 75 çıkarsa 25 oradan geldi. 45 kase. Bunu bu tarafa atarsam 50 tane bardak. Her tarafı da 5'e bölek bak. 5'e bölersem 9 tane kase. Ne olur buna? 10 tane bardak. Tamam. İkisi de tencere değil mi? Evet. Şimdi bize ne diyor? Bir tencere çorba kaseyi kaç bir tencere çorba kaç kaseyi tamamen doldurur? Yani kase türünden. Birini buraya yazar. Hangisini yazar? Tencere ya ikisi de 120 kase, 150 bardak. Buraya yazdım. Kase zaten bu tamam. Bu kaseye dolu zaten. Önemli olan şu bardakların kaç kase ettiği. Şimdi neydi burada bakın. Bardak yerine ne yazabilirim? 9 kase bölü 10. O zaman getiririm ben buraya. 9 bölü 10 yazarım. Bunun abi gitti mi? Gitti. 9 kere 15'ten de yaklaşık kaç çıkar, onun hesabını yaptınız. 135 çıkar. 120 kase de burada vardı. Bundan ikisini toplarsam kaç kase eder? 255 kase edermiş kuzularım. Kaseyi de buradan bulduk. Ne geldi? Çıkmış soru geldi. Bunları ne demiştik? Bunları Karekod'dan oku diyorsunuz ve oradan çözümlerini ne yapıyorsunuz kuzularım? Dinlersiniz. Şimdi devam ediyoruz. Neye geldik burada? Bu da çıkmış soru. Bu ikinci soru çıkmış soru değil. Bakıyoruz şimdi. Bir manav. Tamam, manav. 8, 9, 11'i bilmem ne falan 4 tane ne? İlk 6 kasanın 4 tanesini domates, 2 tanesini biberle doldurmuştur. Kasalardaki domates miktarı biber miktarının 3 katıymış. Domates, biberin kaçı? 3 katı. Tamam mı buraya kadar? Tamam. Şimdi kuzularım devam ediyoruz. Manav kaç kiloluk kasalara biberi koymuştur? Bak şimdi. Şimdi böyle bunları bir toplayak bak kaç edir? 8, 9 daha. 8, 9 daha ne etti? 17. 11 daha kaç etti? 17, 28. Ben bunu toplarsam 60. Bunu toplarsam 81. Bunu toplarsam 96. Elimde 96 kilo malzeme alan kase var. Şimdi bak.
3, şimdi ne yaptım ben buraya? Domates artı ne koyacağım buraya? Biber toplam 96 kilo olacakmış. Bu domates 3B'ye eşit değil mi? Evet. O zaman 96 ise 4B eşittir 96. B eşittir ne çıkar kuzularım? 2, 24. Tamam mı kuzularım? Tamam. Şimdi bu ne demektir? Bu ne demektir? Şimdi bak bu ne demektir? B 24 olduğuna göre elimde 24 kilo biber var. Kaç kilo domates var? 3 çarpı 24 72. Ha, bitti. Bulduk aldık bunu. Şimdi ne diyor? Diyor ki manav kaç kiloluk kasalara ya deminden takıldık kaldık. Kasalara biber koymuştur. Ne kadar biber koyacağız kuzularım? 24 kilo. Hangilerini toplarsam 24 edir? Buraya bakıyoruz. Hangilerini toplarsak 24 edir? 9'da 15'i toplarsak 24 edir. Şuradaki 115'in biri sanki fazla olmuş kuzularım. Onu da ne yaptım? Sildim. Cevap ne olacak o zaman? Doğru seçenek C seçeneği olacakmış kuzucuklar. Tamam mı canlarım? Tamam. Gelirik üçüncü soru. Yine çıkmış soru değil, çözecek. Bir toplantıda kişilere ikram yapılmak isteniyor. Bu gruptaki 24 kişinin her birine birer içecek, tost ve dondurma düşecek şekilde. Ha, şimdi bak 24 kişi var mı? Evet. Bunların her birine ne içiyorum? Bir içecek, bir tane tost, bir tane de neye getiriyorum? Dondurma. Dolayısıyla 3 kere 24 72 tane malzeme var. Doğru mu? Evet. Şimdi diyor ki ancak toplantıya katılan kişilerin bir kısım toplantıya gelmediğinde, bir kişi gelmemiş. Ne kadar kişi gelmemiş diyelim ki? K kişi gelmemiş. O zaman dağıtılan ne olacak? 24 eksi K. Yani diyelim ki toplantıya 5 kişi gelmedi. Ben bu elimdeki malzemeleri kaç kişiye dağıtacağım? 24 eksi K'dan 19 kişiye dağıtacağım. Tamam mı? Tamam. Diyor ki bak şimdi. Şimdi malzeme fazla, kişi az ya. Bol bol yiyin hadi bakalım. Bol bol yiyin. Katılan bir kişi toplantıya gelmediğinden orada bulunan her kişiye 2 tane tost. O zaman 2 tane tost veriyorum. Tost sayısı ne kadar tost dağıtırım? 2 çarpı 24 eksi K. Bu kadar tost gitti. İçeceklerden ne kadar gitti? 3 tane içecek veriyorum. 3 çarpı 24 eksi K. Tamam, o da gitti. Bir tane de dondurma veririm. Yani 1 çarpı 24 eksi K. Bunları dağıttık mı? Dağıttık. Bir de ne yapıyorum? Bir bakıyorum ki ulan hala bu kadar çok dağıtmama rağmen 36 tane adet ne yapmış? 36 adet artmış. 36 adet artmış. O zaman bir de bunu 36'yı eklersem bunların hepsinin toplamının ne olması lazım? Baştaki ürün, işte dağıtılacak malzeme sayısının eşit olması lazım. O zaman neydir? Bak 2, 3, 6 tane 24 eksi K. Şunları topladım bak. 2 buradan, 3 buradan, 5 bir de buradan oldu. Bir de 36 tane de artanı ekledim. Bunlar 72 olacak. At bunu öbür tarafa, etti 36. 6, 24 eksi K.
Böl bunu buraya, ne yaptı? 24 eksi K eşittir 6. Buradan K ne çıkar kuzularım? K ne çıktı? 18. Ulan zaten toplantıya kimse katılmamış ki ya. 18 kişi toplantıya ne yapmamış? Gelmemiş. Bizden ne istiyor? Artan tost sayısını istiyor. Şimdi tost ne kadar dağıtmıştık? Şuradakiler tost, dağıtılan tostu değil mi? Hemen burayı bir şey yapalım. 2 çarpı 24 eksi K. 24'ten 18 çıkarsa 6 kişiye adam başı 2 tost verdim. 12 tane tostu yediler. Toplam başta kaç tane tost gelmişti? 24. 24'ten 12'sini yediklerine göre 12'si orada ne yapıyor? Duruyor, soğuyup kaldılar. Soğuk tost da hiç yenmez. Tamam mı kuzularım? Ah, bak mesele bu kadar kolay. Geldik boncuk meselesine. Boncuk tespih, tespihmiş tespih. 33'lük tespih mi? Bak 33'lük tespih. Kendi bak 33'lük tespih. Devam edelim bak. Şimdi değil ki tespihde sadece kırmızı ve siyah olmak üzere iki tip doğal taş kullanarak üretilmiştir. Tamam. Bir paket tespihin üretiminde kullanılan siyah taş sayısı kırmızı taş sayısının 3 katından 30 eksik olduğuna göre bir pakette kaç tane tespih vardır diyor. Aha. Şimdi bakalım hele bir. Bir tespihimize bakalım kaç tanesi siyah kaç tane. Bir tespihe bakıyorum. Bir tespih. Bir tespihte bakıyorum şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane siyah var. 24 tane siyah var. Tamam. Kaç tane kırmızı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hocam niye saydınız ki 30? Ama ben kontrol ettim. Onun için saydım. 9 tane de ne var? Kırmızı var. Tamam. Şimdi diyor ki bir paket tespihin üretiminde kullanılan siyah taş sayısı kırmızı taş sayısının 3 katından 30 eksik. Şimdi kaç tane tespih yaptık bilir miyiz? Bilmiyoruz. Kaç tane yaptık? T tane yaptık. Şimdi T tane tespihin her birinde 24 siyah varsa T tane de kaç tane siyah vardır? 24T. Kaç tane kırmızı vardır? 9T. Şimdi bak bu ne? Siyah. Bu ne? Kırmızı. Sorunun bu son kısmını okuyoruz. Ne diyor? Siyah taş sayısı kırmızı taş sayısının 3 katından, hemen bunu renkli kalemle bak, bunun 3 katından 30 eksikmiş. Gördük mü? Denklemimiz bu kadar. 3 kere 9 ne? 27T. A bunu öbür tarafa at 24T. 30'u bu tarafa at 30. Yani 3T eşittir 30 sa T eşittir 10. Pakette kaç tane tespih varmış kuzularım? 10 tane tespih varmış. 10'lu paket. Yani ne oluyor? Düzine düzine. Yok düzine olur mu la? Deste deste. Düzine olsa 12, deste olsa 10. Ya hemen de sallırlar ha. Ben de sanırlar ki hiç uyutacağım. Neyse devam edelim bak.
Devam ediyoruz kuzularım. Sami Usta'ya geldik. Sami Usta bu. Aa, bu bizim meşhur Sami Usta. Neydi lan o meşhur dizi? Sami Usta. 80'lerdeki Sami Usta. Sami Ustam değil ki ne limonata yapır. 6 tane limon ya da 2 bardak limon suyu. Aha. Limon alırsan 6 tane, limon suyu alırsan 2 bardak. Tamam mı? Tamam. 10 bardak su, 2 bardak şeker katacağım. Ha, bunların yanına ne yapıyorum? 10 bardak su, 2 bardak şeker. Tamam mı? Tamam. Tamam. Şimdi geliyoruz. 18 limon, 4 bardak limon suyu var. 14 bardak şekeri ve sürekli çeşmeden akan su. Yani suda problem yok elhamdülillah. Şimdi burada kısıtlama ne de var? Limonda var. Bir de ne vardır? Limon suyunda var. 14 bardak şekerimiz var. Şimdi bak. 18 limonu alak. 18 limon. 18 limon. Şimdi 6 tanesinden kullanacağım mı? Evet. O zaman ne yapıyorum? 3 kere yapacağım mı bunları? Evet. 3 kere yapacağım. Şimdi 18 limonu kullandım. 3 kere limonata yapıyorum. Tamam. Şimdi 3 kere limonata yapınca 10 bardak su. Suda problem yok. Ne kadar şeker gider? 3 çarpı 2 6 şekerimiz gitti. Şekerimiz 6 bardak şekerimiz gitti. Kaç bardak şekerimiz vardı? 14 bardak şekerimiz vardı. O zaman 14 bardak şekerden kaç bardak kaldı? 8 bardak şeker kaldı. Tamam mı? Tamam. Limonları harcadık, bitti. Şimdi neye geldik? Limon suyuna. Limon suyuna kadar var? 4 bardak limon suyumuz var. 4 bardak limon suyumuz. Kaç bardaktan limon suyu elde ediyorum? 2 bardaktan. O zaman bundan ne yapacağım? 2 kere limonata yapabileceğim. 2 kere limonata yapınca her seferinde kaç tane şeker kullanacağım? 2 tane. 2 çarpı 2. 4 tane de şeker böyle kullandım mı? Kullandım. O zaman 8 kalmıştı. 4'ünü kullandığıma göre geriye kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Son ne diyordu burada da soruda? Sami Usta elinde kalan şeker miktarı kaç bardaktır? Gayet güzelmiş işte. Kaç bardakmış? 4 bardakmış. Kuzuların bundan sonraki soruların hepsine sorusu çıkmış soru. Dolayısıyla çıkmış soruları nereden dinlirdik? Karekodu okuyoruz kitabın arkasından. Oradan dinliyoruz. Tamam mı kuzularım? Bak sayı problemleriyle ilgili sorularda ne yapmış olduk? Konuyu anlattık. Ondan sonra ne yaptık? İşte diğer uygulama sorularını, pratikleri çözdük. Şimdi de testleri çözdük. Bundan sonra kuzularım nedir siz? Bol bol problemin sonu yoktur. Kuzularım, problemin sonu yok. Sonuna kadar ne kadar çok problem çözersen o kadar iyidir kuzularım. Bundan sonra hangi problemler gelir? Kesir problemleri gelir. Haydi bak kesir problemlerinde görüşürüz kuzular.